Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kutu açılımı açılımı yapacağız. Şimdi yani kutularımızı açmaya başlayalım. Ben büyüklerden başlayacağım. Şöyle güzel bir şey çıkmadı. Şöyle altın alalım aralarda. Büyük kutulardan başladık vallahi. Bak çok sürekli yüz falan yazıyor ve Poco geldi yani daha çok açılacak şeyler var, enderler. İki tane daha kaldı. Ve otuz dokuz gelmedi. Neden gelmiyorsun? Abi yok, çok şans, şanssız gidiyoruz sanki. Bana öyle geldi. Yine açtım, bir şey gelmedi. Ve geliyor. Penny. Penny geldi. Yani reddet abi. Çıkabilirdi. Çok az kaldı kutularımızın bitmesine. Büyük kutularımızın. Açıyoruz. Allah'ım ya. Bir şey gel. Ve Rosa yani. Gelebilir bir savaşçı. Yani gelebilirdi. Umduğum bir şeydi. Şimdi dön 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 dön. Ücretsiz kutulara başlayalım. Ücretsiz kutulardan ümitli değilim tabi. Ki de. Şöyle burada bir ücretsiz kutumuz. Burada bir ücretsiz kutumuz ve El Primo. Enderler tamamlandı. Çok iyi. Enderler tamamlandığına göre güzel. Şu an yani yani bir şey çıkmasını istiyorum tabii ki, güzel bir karakter. Ve şimdi mega kutularımıza geçmeden önce güç puanlarına basalım. Ben Penny'e basmak istiyorum. Onun seviyesi düşük. Ve beş yazdı. Çıkmadı. Ve beş yine beş yazdı. Çıkmadı. Açtım yine beş. Çok kötü bir şansımız var. Şanslı gidiyoruz. Ve bir şey çıkmadı belli artık. Niye çıkmıyor? Abi ya o kadar kutu biriktirdim ya.
Yaptığın Supercell bu mu ha? Hop kal. Bak. Güzel oldu gelmesi. on bir karakter oldu. Yani yani şimdi bir destansı çıkması lazımdı. Gerçek sinirlendim. Gerçekten ya. Bak. Burada görevleri yapsam en fazla şuraya falan geleceğim. Buralara, bir yerlere. Şimdi kademe atlasam hiçbir şeye yaramayacak. Ya şimdi ender olarak Piper alırdım. Evet, alırdım. Gerçek. Yani yapacak bir şey yok. Ya abi nasıl bir şey çıkmaz ya. Destansı mestansı. Üf, abi çok üzüldüm gerçek. Hayır çok üzüldüm ya. P S iki Shelly'yi alalım biz. Güzel bir sevdim kostüm. Yani Panda Nita'yı de alabilirdim şimdilik. Çok üzüldüm abi nedense. Ver Carl abi. Şöyle yükseltmelerimizi tamamlayalım biz. Güzelce. Penny'nin çok var. Penny bir beş seviye çıktı. Bunun az. Abi dünden beri biriktiriyorum. Tamam mı? Yani. Bak mevcutlardan nasıl bir şey çıkmaz ona onu hala sığdıramıyorum yani. A- aklım almıyor. Güzel, şöyle şöyle. Oo, Nita bayağı oldu. Yani artık P S G şeyimiz de var. Şeyimiz artık. Bu da benim arkadaşım Tıkmaz Daryl'i var. Daryl'ı var. İki, ona da iki ender çıkmış arkadaşlar. Şimdi ben Supercell I D'ye bağlayıp geliyorum. Geliyorum yani. Arkadaşlar Supercell I D'ye bağladım. Ve ismimi değiştirdim. Artık gördüğünüz gibi ismim böyle. Ümit Büyücü Bale kostümünü de alalım. Bağladım. Neden bir şey çıkmadı? Neden? Neden?
Arkadaşlar, videomuz burada kapanıyor. Yani bitiriyorum. Burada video bitsin arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Bunlar çıktı. Ama ben bu görevleri yapıp yine de bir ümitle buralardan bir şey çıkmasını bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz canlarım benim. Bye. Bye dedik de bye yani.